Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok heyecanlı bir uluslararası platformundayım. Teknoloji, Uzay ve Havacılık Fuarı'nda Teknofest 2025'teyim. Arkadaşlar şu an alandayım. Şimdi teker teker uçakları göstereceğim size. Şimdi Türk Hava Kuvvetleri'nin Boeing tarzı uçağının önündeyim. Şimdi gösteriyorum size. Evet, KC-135 adlı uçağımız. Özellikleri şurada yazıyor, göstereceğim şimdi. Şöyle gösteriyorum ön tarafı. ABD menşeli Boeing. Şöyle gösteriyor. Evet, milletimiz askerlerle resim çekilmeyi çok seviyor. Her uçağın önünde resim çekilen insanlar görürsünüz. Şimdi Türk Deniz Kuvvetleri'nin uçağın önüne doğru gidiyoruz. Evet, alan dolmaya başladı. Saat 12.30. Şöyle. Çoluk çocuk, yaşlısı herkes burada. P-72 adlı uçak. Buradan göstereyim özelliklerini. Fransa, İtalya ortak yapımı bir uçak. Şöyle. Üretici firma ATR. Şöyle. Şimdi gidiyoruz helikopterin önüne. Süper Kobra adı altında bir helikopterimiz burada yine sergileniyor.
Ses kontrol. S, A, test, ses, test, 1, 2.
Evet, görüyorsunuz yine fotoğraf çekilen çocuklar, aileler.
Ses deneme, S, A.
Bu da Amerika menşeli olması lazım. Bakayım özelliklerine. Aynen.
S, test, S, A, S, E.
Amerika menşeli.
Ses deneme, S, A, sound check, S, test, 1, 2, S.
Şöyle gidelim. Komutanlarımız burada.
Evet. Burada üniversiteler var. Hacettepe, Bilecik Şeyh Edebali, 9 Eylül, 19 Mayıs, İstanbul Teknik. Bunların yapmış oldukları teknoloji ürünleri sergiliyorlar. Şimdi Türk Kara Kuvvetleri'nin helikopterin önüne geliyorum. T-70 olması lazım. Tekrar bakalım ismine. Evet, T-70. Şöyle. Bunun menşeini yazmamışlar ama ben de bilmiyorum menşeini. Evet, binbaşımız birisi resim çekiliyor. Ünlü birisi olsa gerek. Evet, devam ediyoruz. Hava Kuvvetleri'nin helikopterin önündeyiz. İsmi AS-532 diye geçiyor. Evet, ilerliyoruz. Evet. Fransa menşeli. Şöyle göstereyim. Evet, devam ediyoruz. Şurada da bir yer var. Drone yarışması olması lazım. Bir uğrayayım oraya da sonra devam ederiz. Şu an bir yarışma yok herhalde. Şu an hazırlık yapıyorlar. Neyse, devam edelim. Karşıda Havelsan, Roketsan var. Şu tarafta da Anadolu Ajansı, TRT, haberleşme ağımızdaki televizyon kanallarının standı var o tarafta. M blokta. L blok, K blok, J diye gidiyor. Burada da bir tane daha küçük bir helikopterimiz var. Süper Muşşek diye geçiyor. Pakistan menşeli uçak. Şöyle.
Say, test, say, say.
Şöyle devam edelim. Burada da bir uçağımız var. KT-1T diye. Onu da göstereyim. Şöyle ilerleyelim.
Hayata, geçmişteki günlerden.
Devam ediyoruz. Yeni bir uçağımızın önünde T-38 gösteriyorum. Şöyle. Amerika menşeli.
Eğitim uçağı.
Şimdi büyük bir savaş uçağının karşısındayım. F-4 savaş uçağının önündeyim şimdi. Amerika menşeli olması lazım bu da. Şöyle gidelim, komutanlarımıza resim çekiliyor. Öğrenci bunlar. Herkes resim çekiliyor. Burada yine bir savaş uçağımız var. F-16.
Bombardıman var ya, bombardıman.
Klasik ordumuzdaki envanterdir bu. Yıllardır. Evet, sahnenin oraya doğru geldim. Şimdi Hava Harp Okulu gösteri yapacak. Burada da bir jandarma helikopter var. Bayraktar Kızıl Elma burada. Zaten ilgi burada. Baykar'da, Bayraktar'da. Arkasında Bayraktar TB var. Ona da gidelim. Şöyle kısa bir gösteri yapayım size, göstereyim. Evet, bando takımın gösterisi bitti. Şimdi size polis helikopterlerini göstereceğim. Şimdi karşımda bir tanesi. Şöyle. Atak helikopteri. Burada da var bir tane. Polis helikopteri.
Burada da Bayraktar TB3'ü görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, Bayraktar TB3'ü gördünüz. Şimdi sıra Cezeri var. Baykar'ın üretmiş olduğu. Şimdi gösteriyorum. Şöyle efsane bir şey, insansız.
Saksafon için bir alkış alabilir miyiz?
Şöyle özellikleri de gösteriyor. 100 kilometre hızla gidiyor. Azami uçuş irtifası 2000 metre. Havada bir saat kalabiliyor. Şöyle devam edelim. Alan biraz kalabalık. Şimdi Bayraktar TB2'deyiz. Şöyle gösteriyorum size. Görüyorsunuz TB2 özellikleri. Evet, standına girdik. Şöyle gösteriyorum teker teker. Kemankeş. Kemankeş 1. Bu da Kemankeş 2. Yanlış söyledim. Burada Baykar'ın insan kaynakları var. Evet, burada da çocuklar gösteriyor kendilerini. Eğleniyorlar. Evet, çıkalım buradan. İlerleyelim. Karşıda BYD'nin araçları var. BYD de bu teknofest alanda ilk defa önümüze çıkıyor. TOGG da onun bir arkasında. Onu da göreceğiz. Evet, BYD'nin araçlarını görüyorsunuz. Şöyle iç tarafı. Bu da bagaj tarafı. Şöyle ekran oynuyor.
Tamam mı? Diyelim engele çarpacak bir tümsek var. Ondan zıplayıp devam ediyor. Niye şey yapsın ki? Mantıklı.
Şöyle hanımefendiyi de alacağız. Şöyle.
Yangwang U9 isimli.
Şu an 3 kişi oldu. Bir tane çocuğumuz var.
Evet, herkes sıra sıra biniyor. Bu BYD'nin. Denizde gidiyor diye biliyorum ama bu aracı yanlış olmasın.
Bir sonraki duracağız. Bir sonraki duracağız.
Yazan bir yerde görmedim ama internette okumuştum. Şimdi TOGG'a doğru gidiyoruz. Teknofest'in mağazası. Buradaki mağazadaki alınan eşyaların paraları şehit ailelerine gidiyor. Bunu da bilgilendirmiş olalım. Mont almak isteyenler fiyatlar da burada gösteriyor. Evet. Halkımız T10F'e ilgi gösteriyor. Yanında da T10X var. Sıra da var bayağı. Şöyle yakından çekmeye çalışayım. İlk defa görmüş olacağım ben de. Herkes sıra sıra biniyor. Biraz fiyatı pahalı geldi milletimize de. Eurocap'te 5 yıldız bir arabanın da fiyatı normaldir yani o segmentlere göre. Şimdi gösteriyorum size.
Daha güzel ama.
Evet arkadaşlar, TOGG'u gösterdik. Nereden nereye? Anadolu'dan TOGG'a. Yapamaz dediler. Gitmez dediler. Şimdi Eurocap'te 5 yıldız alan bir firma haline geldi. Milli gururumuz. Burada da Monster var. Sahibinden var. TÜBİTAK var. Monster bilgisayarlarda meşhur, oyun bilgisayarları. Önü de dolu, bir göstereyim size. Videonun sonuna doğru gelmeye başladık arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş videoyu kapatacağım. Standları göstermedim. Önemli olanları gösterdim sadece. 5 saattir buradayız. Hürkuş'u göstereyim size. Üretici firma TUSAŞ biliyorsunuz. Yerli malımız.
Burada da Aksungur insansız savaş uçağımız var. Roketsan'ın yine mühimmatları içeride.
Birazdan Solo Türk'te Yarbay Murat Bakıcı gökyüzünde bizlere inanılmaz bir uçuş gösterisi sunacak.
Takılı. Şöyle.
Solo Türk'ü daha önce
Burada da TürkSat 4B uydumuz var. Şöyle gördüğünüz gibi.
Bizleri bu toprakları vatan yapan şanlı ecdadımızı rahmetle, saygıyla ve minnetle anmak için.
Burada da Anka uçağımız var. Onu da göstereyim. Hepsinin mühimmatları da takılı bu arada. Aselsan, Roketsan yapımı. Şöyle. Şimdi Solo Türk uçmaya başlayacak.
Uçuş gösterisinden önce üst çavuş Muhammed Bölükbaşı şimdi bizi uçuşa hazırlayacak.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Videom Solo Türk gösterisiyle kapanmış olacak. Herkese iyi seyirler. Evet, Solo Türk şimdi gösteri uçuşu başlatacak. Onu bekliyoruz. Şu an telsizden anons geçiyorlar. Evet, yine geliyor.